A K P iktidarı öteden beri Aleviliği bir inanç olarak görmüyor. Ee, bir kültür olarak cemevlerini Kültür Bakanlığı'na, bir kültür merkezi olarak cemevlerini alıp Kültür Bakanlığı'na bağlaması zaten A K P'nin Aleviliği bir inanç olarak görmemesinden kaynaklanıyor. Görmüyor bunu zaten. yirmi yıldır izlediği politikada bu var. Şimdi A K P'nin yapmak istediği şu, aslında topyekün Aleviliği hedef alıyor ve Aleviliği tamamen asimile edecek aslında son son darbeyi vurmak istiyor. Neden öyle düşünüyor? Örneğin Dersim'i ele alalım. Dersim'de şimdi e, bulunan cem evlerini vesaire falan alacak, Kültür Bakanlığı'na bağlayacak. İyi de Dersim merkezdeki cemevi zaten A K P'nin kontrolündeydi. Yani e, hani bunun için alıp bir şey yapmaya gerek yok ya da ne bileyim farklı yerlerdeki cemevleri zaten A K P'nin kontrolündeydi. Ama da burada bir şey daha var. Burada cemevlerini alıp Kültür Bakanlığı'na bağladıktan sonra aslında Dersim'in Dersim'deki kutsal mekanları da bir süre sonra alarak Kültür Bakanlığı'na bağlayacak. Ve Dersim'deki o bizim ya da insanların, Dersimlerin, Alevilerin gidip işte kendi dilleriyle, kendi itikatlarıyla e, giderek dualarda bulunduğu kutsal mekanları alacak, cemevlerine bağlayacak e, ve onları da Kültür Bakanlığı'na bağlayacak. Dolayısıyla buradaki e, Aleviliği aslında tümüyle e, bir süre sonra yok etmiş olacak. E, bu çok kötü bir durum. Yani aslında görülmesi gereken bu. Yoksa cemevleri genel olarak baktığımızda zaten bugünkü e, A K P'nin kontrolünde. A K P oraya istediği müdahaleyi yapıyor. Dikkat ederseniz e, seçim dönemlerinde özellikle e, sadece A K P değil, C H P'si, A K P'si, İYİ Partisi, Ocusu, Busu, Saadet Partisi, herkes e, seçim arefesinde cemevlerine çıkarma yapar. Yani cemevlerine giderler, işte bir şey yaparlar, görünürler, bilmem şu yaparlar. İşte geçen gün baktım Düzgün Baba Dağı'na gitmişler vesaire falan. Ama bu hepsi bu. Seçimden sonra işler değişiyor ve Aleviler işte kaderiyle baş başa bırakılıyor. Alevilerin e, inanç merkezleri e, işte e, kültür merkezi olarak bakılıyor, inanç olarak tanımlanıyor. Mesela bu. Ya şu var, aynı yaklaşımı hani Alevilik dışında diğer inanç grupları için görebiliyor musunuz? Yani mesela e, Sünnilerin diyelim ki Yozgat'ta seçim propagandasına gidildiği zaman A K P'si, C H P'si, İYİ Partisi, Saadet Partisi, bütün partileri hiç camiye giderken ve orada fotoğraf çekip paylaşırken görüyor musunuz?